Korkmaz, kuldan utanmaz. Sen bu kadar gavur mu oldun gavur, gavur? Allah bunu kul kabul etmez bunu, Allah kabul etmez bunu.
Aylardır gözyaşları dinmemiş Yörükoğlu ailesini dinlediğimde olamaz, 21. yüzyıla 5 kala bir çocuk zorla alakonulamaz dedim ve ver elini Yüksekova. Sonra o bildiğimiz kovalamaca başladı. Çocuk hırsızı Orhan'ın ve küçük rehinesinin bulunma ihtimali olan tüm evler arandı. Aradığımız tüm evler çocuk hırsızının yakınlarına ya da suç ortaklarına aitti. Çocuğun öldürülme ihtimali bizi çok ama çok korkutuyordu. Hemen daha be! Bak ulan bir kere bak! Sen de ana olacaksın değil mi? Senin de çocuğun var. Ulan günahtan başkasının çocuğunu almaz. Ama artık geriye dönüş yoktu. Operasyon hızlandırıldı ve köşeye sıkışan eşkıya çocuğu bir çobana teslim ederek kaçmayı tercih ediyordu. Hiçbir televizyon ekibinin bugüne kadar giremediği yerlere girip küçük bir çocuğu kurtarmıştık. Küçük Apo'yu ailesine teslim ederken böyle bir haberin mesleki hazzından ziyade küçük bir çocuğun geleceğini kurtarmış olmanın gururunu duyduk. Teyzem, teyzem, anneanneye, babaanneye, anneye, kardeşlere söz verdik, aldık getirdik.
Fatma Hanım'ın bu yapmış olduğu program erkek Fatma erkekliğini gösterdi burada.
Bu haberi hazırlarken kimseyi memnun etmeyi düşünmedik. Küçük Abdullah Yörükoğlu ve ailesi dışında. Bize ödüllerin en güzelini yine sizler verdiniz. Programımızı izleyen yakınları kaybolmuş kişiler bizi arayıp derneklerine davet ettiler. Kısa adı Yakad olan Yakınları Kaybolmuş Aileler Derneği'ne gittiğimizde etrafımız her biri yüreğinde kayıp acısı taşıyan anaların, babaların, kardeşlerin sevgi dolu bakışlarıyla sarıldı. Herkese kendi kaybı önemli geliyordu ve herkes benden umut bekliyordu.
Çocuğunuz kayıp diye bana bildiriverdiler. Kendi kendine intihar etti dediler. Ondan sonra ne cenazesi var ne kendi var.
Hala da kayıp. Hala arıyorum. Yasin kaçmaz.
Biz dedik herhalde intihar etti.
Yılda 40 bin kişinin kaybolduğunu orada öğrendik. İsmet Özbilici ve arkadaşları işte bu nedenle böyle bir dernek kurma gereği duymuştu. İsmet Bey de bir kayıp babasıydı.
Siz halka mal olmuş bir insan. Sizi görünce güç gördü bu insanlar. Yaşama arzusu geldi, arama arzusu geldi, bulma arzusu geldi. Bunu anlamak çok zor bir şey.
Hele bir tane de bir çocuğumuzu bulup getirdik, değil mi?
Evet ya, o bambaşka. Şimdi bu olayla zaten bu insanlara umut verdiniz. Artık sizi bir kurtarıcı görüyorlar ve çocuklarını sizden istiyorlar Fatma Hanım. Senden istiyorlar çocuklarını. Onlara çocuklarını bul. Sana bu vazifeyi veriyoruz dernek olarak. Bu insanlara yardımcı ol. Bu insanlara yardımcı ol.
Yarın kalbimizin bir kayıp